Odun ateşinde tavuk yapıyoruz. Tuzumuz, sosumuz, 7 karışım baharat kullanıyorum. Zeytinyağı. Güzelce marine edin. Soğanlarımı, biberlerimi, birkaç da sarımsak doğrayın arkadaşlar. Patateslerimi hepsini güzelce doğradım. Ben biraz fazla yaptım. Güzelce hepsini içine dolduruyorum. Ve tekrar güzelce karıştıracağım. Hepsini iyice kıvama getirdikten sonra da tepsiye güzelce dökeceğim. Tepsimiz yanmaz yapışmaz olursa sizin için daha kolay olur veya altına yağlı kağıt serebilirsiniz. Bu şekilde hazır. Fırına gitmeye ve sobamızı yakıyoruz.
Siz acı biber sever misiniz?
Kuzinemizde güzelce kapattık ve ara ara karıştıracağız. Tavuklarımız pişti ve bahçe keyfini sürmeden olmaz tabii ki. Çiçeklerin güzelliğine kendiliğinden biten çiçekler. Hemen biraz dut topluyoruz. Hemen birkaç tane de biber kopartıp yemeğin tadına varıyoruz. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Doğal hayat gibisi yok tabii ki de.